Maalesef yine yüksek hız, yine dikkatsizlik ve ölümle sonuçlanan bir kaza. Azerbaycan'da meydana gelen kazada beş kişi hayatını kaybetti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı kazada hayatını kaybedenler arasında askerlerin de bulunduğunu açıkladı.
Yüksek hız, dikkatsizlik ve yitirilen beş can. Azerbaycan Sumqayıt şehrinde yaşanan trajik kazayla güne uyandı. bin dokuz yüz doksan iki doğumlu Ceyhun Garflı'nın idaresindeki otomobil, önünde seyreden ağır vasıta aracı sollamak isterken karşı istikametten gelen Ramil Aliyev'in yönetimindeki araçla çarpıştı. Kazada beş vatandaş hayatını kaybetti. Kaza sonrası araçlar tanınmaz hale geldi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada hayatını kaybeden beş kişiden dördünün asker olduğu bildirildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.